Arkadaşlar Okuma Saati kanalımdan hepinize merhaba. Arkadaşlar Allah izin verirse, Allah nasip ederse 23. bölüm hikayelerini çekeceğim bugün. Allah nasip ederse, Allah izin verirse inşallah. Evet arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Sizden ricam Yalnız Gezgin kanalıma ve Okuma Saati kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizleri daha fazla sıkmadan hemen başlayayım arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye 65. Annemin hakkını ödeyebildim mi? Bir gün bir adam peygamberimize gelip, Ya Resulallah, anam çok ihtiyarladı, adeta çocuklaştı, sanki çocuklar gibi hareket ediyor, yerinden kalkmıyor, ben onun ekmeğini kendi elimle yediriyorum, suyunu bizzat kendi elimle içiriyorum, abdestini kendim aldırıyor, sonra seccadenin başına sırtımda götürüyorum. Her istediği yere arkamda taşıyıp götürüyorum. Ya Resulallah, anamın hakkını ödeyebildim mi diye sordu. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, validenin ananın hakkının %101'ini bile ödeyememişsin buyurdular. Adam, niçin ya Resulallah, ben anamın bir dediğini iki yapmam, kendisine bu kadar hizmet ederim, hiç bırakmam dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, validen sana oğlum büyüsün, büyük adam olsun ve oğlum çok yaşasın diye hizmet edip arkasında taşıyordu. Sen ise ona ne zaman ölecek diye, ölse de kurtulsam diye hizmet ediyorsun. Arada dağlar kadar fark var. Anan sana baktığı vakit oğlum ne zaman büyüyecek diyordu. Sen ise annem ne zaman ölecek diyorsun. İşte bu niyetlerimiz arasında olan büyük farkın dahi bir değeri vardır. Sen annene ne kadar hizmet etsen hakkını ödeyemezsin. Bunu çok iyi bilesin. Hiçbir evlat ana ve babanın hakkını ödeyemez. Fakat şunu iyi bilesin ki sen anana böyle hizmet edersen Cenab-ı Hak sana büyük sevaplar verir. Ana ve babanın rızasına nail olan kimse Cenab-ı Hakk'ın rızasına da nail olur buyurdu. Evet arkadaşlar, hikaye 65 bu şekilde arkadaşlar. Gene kısa kısa aralarla hikayeleri çekeceğim arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra hikaye 66'yı okuyacağım Allah izin verirse, Allah nasip ederse. Arkadaşlar izah ve açıklamalar videosunda hikaye 65'in izah ve açıklaması olmadığı için izah ve açıklama videolarda iki tane izah ve açıklama okuyacağım. Yani 23. bölümün iki tane izah ve açıklamasını okuyacağım ancak. Çünkü hikaye 65 izah ve açıklaması yok. Arkadaşlar şimdi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Arkadaşlar Okuma Saati kanalımda tekrardan merhaba. Arkadaşlar kısa bir aradan sonra hikaye 66'yı okuyacağımı söylemiştim. Allah izin verirse, Allah nasip ederse. Çok şükür Allah nasip etti, Allah izin verdi. Şimdi hikaye 66'yı okuyacağım arkadaşlar. Size daha fazla sıkmadan hemen başlayayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye 66. Karısının sözüyle annesini darıltan Alkama. Bu hikaye asr-ı saadetten saadet asrı olan peygamberimizin bizzat ilgilendiği bir hadiseydi. Alkama isminde bir genç vardı. Dindardı. Namazını kılar, çok bolca sadaka verirdi. Bu zat hastalandı. Karısını Resulullah'a gönderdi. Kadın Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Resulallah, kocam son nefesini vermek üzere, halini size bildirmeye geldim. Resulullah aleyhisselam Hazreti Bilal'e, Hazreti Ali'ye, Selman-ı Farisi'ye ve Ammar'a gidin Alkama'ya bakın, durumu nasıldır diye emir buyurdu. Gittiler, Alkama'nın yanına varınca La ilahe illallah kelime-i tevhidini söyle dediler. Alkama bir türlü kelime-i tevhidi söyleyemedi. Dili tutulmuş, açılmıyordu. Hastanın öleceğine kanaat getirdiler. Hemen Hazreti Bilal'i Resul-i Ekrem'e gönderdiler. Hazreti Bilal durumu Hazreti Peygamber aleyhisselama bildirdi. Resulallah anası babası hayatta mı diye sordu. Hazreti Bilal babası ölmüş, yaşlı bir anası var. Ya Resulallah dedi. Resul-i Ekrem aleyhisselam Hazreti Bilal'e Alkama'nın anasına git, benden selam söyle, gelebilirse bana gelsin, gelemezse beklesin, ben ona gelirim buyurdu. Hazreti Bilal gidip kadına haber verdi. Kadın, 100 tane canım onun yoluna feda olsun, Resulullah'a gitmek bana düşer diyerek bastonunu aldı. Yürüyüp Resulullah'a geldi. Resulullah'ın huzuruna gelince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Bana doğruyu söyleyeceksin. Yalan söylersen bana Allah'tan vahiy gelir. Alkame'nin durumu nedir? Buyurdu. Kadın, ya Resulallah, oğlum çok çok namaz kılar, bol bol sadaka verir. Öyle ki verdiği sadakanın haddi hesabı yoktur, bilinmez. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Seninle arası nasıl? Seninle helalleşmesi nasıl? Ondan haber ver buyurdu. Kadın, ya Resulallah, ben ona kalben kırgınım dedi. Niçin kırgınsın buyurdu. Resul-i Ekrem, kadın hanımını bana tercih eder. Hep onun sözünü dinler dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Anası Alkame'ye darılmış. Onun için kelime-i tevhidi, kelime-i şehadeti söyleyemiyor. Dili tutuk. Resul-i Ekrem, ya Bilal, gidip çokça odun toplayıp hazırlayın. Gelip onu yakacağım buyurdu. Kadın, ya Resulallah, oğlumu, gönül meyvemi yakacaksın ha, hem de gözümün önünde, öyle mi? Kalbim buna nasıl dayanır dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın azabı daha zor ve daha devamlıdır.
Ona hakkını helal etmezsen devamlı yanacaktır. Eğer ondan razı olmazsan ona namazı da sadakası da fayda vermeyecektir. Kadın, ya Resulallah, Alkama'dan razı oldum, hakkımı helal ettim. Resul-i Ekrem Efendimiz, ya Bilal git bak Alkama şehadet getirebiliyor mu diye emretti. Bilal gitti. Kapıya vardığında Alkama'nın şehadet kelimesi getirdiğini duydu. Hazreti Bilal hastanın başındakilere Alkama'nın anası darılmıştı. Şimdi hakkını helal etti. Dili çözüldü dedi. Alkama hemen vefat etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Alkama'nın gasledilip defnedilmesini emretti. Gasil işleri bittikten sonra cenaze namazını kıldırdı ve kabrin başında ashaba, ey ashabım, her kim karısının sözüyle anasını darıltırsa, karısını anasından üstün tutarsa o kimseye Allah'ın laneti vardır. Onun farz ve nafile ibadetleri de kabul değildir. O adamın yeri de cehennemdir buyurarak ashabı ikaz buyurdular. Evet arkadaşlar, hikaye 66 da bu şekildeydi. Arkadaşlar kısa bir aradan sonra hikaye 67'yi okuyacağım ve bugün başka bir video çekmeyeceğim. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar Okuma Saati kanalımdan tekrardan merhaba. Arkadaşlar Allah izin verirse, Allah nasip ederse kısa bir aradan sonra hikaye 67'yi okuyacağımı söylemiştim. Allah'ın izniyle şimdi hikaye 67'yi okuyacağım arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye 67. Veysel-i Karani ve anneye itaat. Veysel Karani aşkı Resulullah ile yanıp tutuşmuştu. Tek emeli, biricik gayesi Resulullah'ın mübarek cemalini görmekti. Bu aşk ile günler gelip geçiyordu. Bir gün annesine, anneciğim eğer müsaade edersen gidip sevgili peygamberimizin mübarek yüzünü göreyim. Gidip Medine'de ziyaret edeyim dedi. Veysel Karani'nin anası uzun uzun düşündü. Sonra bir şartla izin veririm. Resulullah'ı hane-i saadetlerinde mübarek evinde ziyaret edeceksin. Başka yerde değil dedi. Aşkı Resul olan Veysel Karani anam izin verdi diye sevinç içinde Medine yoluna düştü. Günlerce yolculuktan sonra Medine'ye ulaştı. Peygamberimizin evini sordu. Gösterdiler. Hane-i Saadet'in kapısını çaldı. İçeriden Hazreti Ayşe validemiz kim o diye seslendi. Veysel Karani benim ben. Veysel Yemen'in Karan köyünden geldim. Resulullah'ı ziyaret için geldim dedi. Hazreti Ayşe validemiz Resul-i Ekrem mescide gitti. Hemen oracıkta görebilirsin dedi. Veysel Karani ah dedi, gidemem. Anamın izni buraya kadar dedi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz ey Allah'ın kulu kimsin sen dedi. Veysel adım Veysel'dir. Yemen'in Karan köyündenim. Çobanlık yaparım. Sevgili Efendimiz'i ziyaret için buraya kadar anacığımın Anacığımdan izin almıştım. Demek ki görmek nasip değilmiş diyerek gerisin geriye döndü. Resulullah mescitten döndüklerinde ya Ayşe, buraya Veysel mi geldi? Onun beni bu dünyada görmesi nasip olmayacak. Allah onu imtihan ediyor. Annesine olan itaatının derecesini ölçüyor dedi. Veysel Karani anasına geldi. Olanları derin bir ah çekerek anlattı. Üzüntü ve kederinden sararıp solmuştu anası. Üzülme oğlum, üzülme dedi. Sen beni memnun ettin ya, Allah da seni memnun edecek. Sevgili Efendimiz'i öbür dünyada göreceksin. Şefaatine ereceksin dedi. Evet arkadaşlar, hikaye 67 de bu şekildeydi. Arkadaşlar bugün başka bir video çekmeyeceğim. Az evvel de söylediğim gibi. Arkadaşlar sizden ricam Yalnız Gezgin kanalıma ve Okuma Saati kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve videolarımı tam izlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar 3 tane Instagram hesabım var. Bunlara da bir göz atıp takip isteği gönderirseniz, 2 tane Facebook hesabım var. Bunlara da bir göz atıp arkadaşlık isteği gönderirseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar şimdi söyleyeceklerimi tüm gerçekten inanan tüm Müslüman kardeşlerim için söylüyorum. Arkadaşlar Allah'ımıza emanet olun. Allah'ımız Celle Celaluhu sizleri daima korusun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu ömürler versin. Hem bana hem benim sevdiklerime hem size hem sizin sevdiklerinize. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yalnız Gezgin kanalıma ve Okuma Saati kanalıma takipte kalın. Görüşmek üzere, bay bay.